Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle birlikte Binance Otomatik Al Sat botumuzu sizlere biraz daha göstermek istiyoruz. Nasıl çalıştığını anlatmak istiyoruz ve aslında çok kısa bir sürede Solana içerisinde örneğin iki gün içinde yüzde dört, bir gün içerisinde yüzde iki, aynı şekilde yine iki gün içerisinde yüzde bir buçuk gibi karlar elde etmiş, kendi kendine alsatlar yapmış bir stratejimizi gösterip bunu nasıl otomatik alsat botumuza bağlayabileceğinizi göstermek istiyoruz. Fakat öncesinde bir uyarı yapalım. Uyarımızı da aldığımıza göre şimdi sizlere bir hatırlatma yapayım. Şu anda ekranda gördüğünüz Ultimate Strateji Uzman Data indikatörü ve aynı şekilde otomatik alsat botumuz olan uzman data, uzman data botuna ücretsiz bir şekilde denemek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki inceleyin. Şu anda ben Solana Tether'i on beş dakikalık grafiklerde açtım ve Binance'de açtım tabii ki de. E, bot burada çalıştığı için. Burada bir strateji kuracağım indikatörüm aracılığıyla ve ardından bunu kolayca alarmlar kısmından stratejime bağlayacağım. Fakat stratejimi az sonra göstereceğim nasıl bir şey kurduğumu. Daha önce zaten videolarda anlattığımız şeyler. E, sadece sizlere bunu hala daha kullandığımızı göstermek için tekrardan çekiyoruz. Farklı farklı sürekli sürekli sürekli, sürekli trade'ler dönüyor çünkü. Ve çok karlı olanlar oluyor, zararlı olanlar oluyor. Fakat ben bu indikatör sayesinde geriye yönelik sonuçları görebildiğim için ileriyi de az çok tahmin edebiliyorum. Örneğin e, bu indikatör Ocak ayının başından beri Solana'da çalışmış olsaydı yüzde altmış üç kazanacaktı. Eğer elimizde alıp hiç satmasaydık, Ocak ayının birinde alsaydık ve hiç satmasaydık Solana'yı şu anda yüzde altmış kazanacaktık. Fakat bu indikatör sayesindeki stratejiler sonucunda yüzde yüz on kazanacağımız öngörülmüş backtest'te. Yani geçmişten bu yana ve bunu uygulamış olsaydım bu şekilde kazanacağım öngörülecekti. Ve şu anda ben bunu kullanıyorum. yüzde kırk bir mesela yüz trade'den kırk biri karlı, altmışı zararla bitiyor ama iki nokta altmış yedi profit faktör var. Geçmişteki trade'lerden bunu öğreniyorum. iki nokta altmış yedi gayet iyi, gayet uygun bir oran. Ve altmış iki trade var. O da gayet uygun bir oran. Şimdi isterseniz elimizdeki trade'leri inceleyelim. Şu anda ekranda örneğin açtım ben iki tane ve e, mesela bunlardan birisi on dokuz Haziran'da olmuş. dokuz buçukla dokuz arası, tabii bu Amerika saati. Bir saniye. Hemen şuradan İstanbul yapalım. Saat on altı otuz ile on altı arasında, ertesi gün değil iki gün sonra on altı arasında olmuş ve burada hızlıca yüzde iki kar etmiş. Bunların hepsini kendi kendine yapıyor. Haberim bile yok benim. Ben şu an incelerken fark ettim. Burada tekrardan bir alsat olmuş. Hemen şuradan görebiliyoruz zaten. yüzde üç civarı. Evet, aşağıdan da denkleştirdim. yüzde üç nokta yetmiş yedi toplamda iki gün içerisinde. Hemen bu alsatları ben alarmlara kurduğum için oradan da şuradan buradan şunu gösterebilirim. Hemen şu sağda yirmi Haziran'a çekiyorum. yirmi Haziran'da bakıyoruz ki bir exit, bir çıkış var ve tekrardan bir long var. Şuradan da görebiliyoruz exit signal'ı. Aynı şekilde hemen arkasından buy signal'ı görebiliyoruz. O zaman ben bir de yirmi iki Haziran'a bakayım. Hemen şuradan yirmi iki Haziran'a çıkıyorum. Evet, yirmi iki Haziran'da zaten gördüm. Şunların hepsi yirmi iki Haziran. Şuradan yukarıdan da göstereyim sizlere. Şu yirmi iki Haziran'daki exit signal'ı görüyoruz.
Solana Futures, bu bizim girdiğimiz alarmdı ve bu sayede ben hiçbir şekilde arkama bakmadan gözüm kapalı bir şekilde bu alarmları kurabiliyorum. E tabi arada bir inceliyorsun ne kadar kar ettin, ne kadar zarar ettin. Ancak sonuç olarak e, doğru yerlerden alıyor mu, doğru yerlerden satıyor mu, bunlara bakmak yeterli oluyor. Çünkü sizin zaten kurduğunuz strateji sizin verdiğiniz indikatörler doğrultusunda, verdiğiniz sinyaller doğrultusunda çalışacaktır. Şimdi isterseniz bir de stratejiyi inceleyelim tekrardan. Hemen şöyle e, Ultimate Strateji indikatörünü ayarlardan ayarlarını açıyorum. iki yüz Moving Average'ın üzerinde olacak demişiz. İndikatörün de güzel tarafı bu. Birden fazla sinyali aynı anda kullanabiliyoruz. Örneğin Stokastik'te K çizgisi D'nin üstünde olacak ve aynı şekilde overbought olduğunda satış yapacak demişiz. Ichimoku bulutunda fiyat çizgisi Tenkan-sen'in üstünde olacak. Tenkan-sen çizgisi Kijun-sen'in üstünde olacak ve fiyat çizgisi Chikou Span'in altında olacak. Bu sinyalleri seçtim alımda. Satışta ise Tenkan-sen küçüktür Kijun-sen, tam tersi ve aynı şekilde Senkou Span A çizgisi B çizgisinin altında olacak satarken. İniyorum aşağıya. Volume Weighted Average Price, yani hareketli ortalama hacim ağırlıklı, bu fiyatın altında olacak. Ve aynı şekilde Moving Average'da da aynı şeyi bahsediyorum. Hacim ağırlıklı Moving Average'da da fiyatın altında olacak alım yaparken. Mavilimde mavi olacak sinyalimiz. Süper Trend birde ona üç değerlerinde trend yeşil olacak. Swing High candle'ları kullanıyoruz çıkış yaparken. Ve son olarak da A T R Trailing Stop'ı kullanıyoruz beş multiplier ile beraber. Bu şekilde siz de bunu bu şekilde kullanırsanız bu alarmı siz de kurabilirsiniz. Ve bu indikatörün güzel tarafı ise birden fazla indikatörü bir arada kullanarak onların al ve sat sinyallerini bir araya getirerek güçlü al ve güçlü sat sinyalleri elde edebiliyorsunuz. Ve bunlara bir de bot kurarsanız hiçbir şekilde uykunuzda dahi sorunsuz bir şekilde al sat yapabileceksiniz. Eğer siz isterseniz ki ben uzman datanın trading botunda kullanmak istemiyorum, gidip Three Commas'ta kendim bir alarm oluşturacağım derseniz, şu anda siz de ayarlar kısmından Ultimate Strateji'nin en alt tarafında al ve sat ve aynı şekilde çıkış yap sinyallerine ayrı mesajlar belirleyerek Three Commas gibi platformlarda da kendi botlarınıza bağlayabilirsiniz. Maksat burada stratejimizi günün sonunda bir bota bağlayabilmek ve sinyalleri sinyallerle satış yapabilmek. Alert kısmından Ultimate Strateji'ye girdiğinizde zaten buradan direkt olarak trading botunuza bağlayabilirsiniz. İsterseniz direkt olarak alert function calls only dersiniz, Three Commas'a bağlarsınız. Fakat bizim tavsiyemiz tabii ki uzman data trading botuna bağlamanız olacaktır. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım otomatik alsat botumuz hakkında biraz daha bilgi edinmişsinizdir ve siz de bunu kendiniz aslında kullanabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım, açıklama kısmındaki linkten trading botumuza ve Ultimate Strateji uzman data indikatörüne ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Bu sayede siz de aslında stratejilerinizi hayata geçirip otomatik bir şekilde alsat yaptırtabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.